Senin annen baban akraban mı? Nasıl değil abi, karı kocadır. Allah'ım nasıl
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık
yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam.
Dişim ağrıyor diye acile gidiyorum. Götüme iğne yaptılar. Ne alakası var benim götümle dişimin ya? Salak bunlar, yemin ederim.
Hatırlıyor musun 30 yıl önce nasıl mutluyduk? 30 yıl önce tanışmıyorduk ki adam. Ben de onu diyorum be kadın. Doktor bey, ben 100 yaşıma kadar yaşamak istiyorum. Sigaran var mı? Asla içmem. Kadınlarla o patlasın çal oynasın var mı? Yok, hayır. Lan 100 yaşına kadar yaşayıp ne yapacaksın o zaman? Ben bir kere sabahlara kadar ders çalıştıydım. Sonuçta gene sıfır aldım. Saçmalama evladım. Sabaha kadar ders çalışıp da niye sıfır alasın ki? Yanlış derse çalışmıştı. Anne, minibüse bindim, yanıma kel bir adam oturdu. Şimdi kelle koltukta gidiyoruz. Merhaba, eşinizle kaç yıldır berabersiniz? 20 yıldır mutlu evliliğimiz var. Peki eşiniz ne diyor? Onu bilemem, kendisi evde. Ben şu an sevgilimle alışverişteyim.
Hatırlasana, tüm hayatımı seni mutlu etmek için harcayacağım demiştin. Ne oldu şimdi?
Bu kadar uzun yaşayacağımı tahmin etmiyordum.
Biraz daha kilo alırsan bu ayaklar kırılır, haberin olsun.
Ayaklarımda sorun yok doktor bey.
Senin değil sandalyenin ayaklarından bahsediyorum birader.
Dede, hayattan aldığın en büyük ders neydi? Evlat, derdin varsa karınla paylaş, sonra hem derdinle hem de karınla uğraş. <laughs> Dede, 50 yıldır evlisiniz, nasıl başardınız?
Evlat, ben 1977'de konuşmayı bıraktım. O günden beri sadece evet hanım diyor.
Sabah uyandığınızda 1 milyon dolarınız olsa ne yapardınız?
İntihar ederdim.
Neden peki?
Şu an 10 milyon dolarım var da ondan.
İnsan iki şeye tutar nedir?
Biri sağ ayağa, biri sol ayağa.
Kadın, senin adın nedir? Fatih hocam. Okur musun Fatiha'yı bir avazla? Evelallah hocam. Bravo. Bacım, senin adın nedir? Kevser hocam. Okur musun Kevser'i bir nefeste? Okumak nedir be ya? Ağlatırım. Bravo.
Lan sen orada niye öyle sıkmaya geçmiş merdaneli gibi titriyorsun? Kalk bakayım ayağa, kalk. Adın nedir senin? Hocam benim adım Yasin. Ama rahmetli dedem beni hep panik emri sağlamış.